Herkese TradeWizz'den merhabalar. Bugün Yalçın Bey bizlerle. Yalçın Bey ile beraber SellerSprite'ı, SellerSprite'ın farklılıklarını, hani SellerSprite kullanıcıya ne gibi faydalar sağlar onu konuşacağız. Zaten bu videonun TradeWizz şeklini de SellerSprite kanalından da bulabilirsiniz. Zaten onu da sonrasında videonun sonunda tekrar söyleriz. Hoş geldiniz Yalçın Bey. Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle?
Teşekkürler hocam. Davet için çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim, sağ olun.
Sizi tanıyalım önce.
Tamamdır. Ben Yalçın. 2018'den bu tarafa Amazon Private Label yapıyorum. SellerSprite'da çalışıyorum. Aynı zamanda SellerSprite'ın yurt dışı temsilcisiyim. Yurt dışı derken ben Çin'de yaşadığımdan dolayı arkadaşlar, yurt dışı derken ben Türkiye, Amerika, Avrupa'nı kastediyorum. O yüzden böyle yanlış anlaşılmasın lütfen. SellerSprite biliyorsunuz Çin'den olan bir yazılım hocam. 2016'dan bu tarafa var SellerSprite ve genelde private label satıcılarına hitap ediyor ama bunu biz arbitraj, online arbitraj, dropshipping için de kullanabiliriz. Yaklaşık olarak
Tam olarak aslında ben de bunu soracaktım size. Sıradaki sorum oydu. Hani SellerSprite nedir, ne işe yarar? Bunu bir hani özetleyebilirsek, duymamış kullanıcılarımız gelirse hani buradan sizin vasıtanızla da öğrenebilirler.
Tamam. Arkadaşlar SellerSprite genelde private label için kullanıyor. 2018'den bu 2016'dan bu tarafa var markette. Çin'deki hangi Amazon satıcısına yaklaşsanız hepsi SellerSprite'ı tanıyordur. Çünkü biliyorsunuz yani ki Amazon'un büyük bir satıcısı Çin'den yapıyorlar. Çinliler bayağı geliştirmişler bu işleri. Biz 2016'dan bu taraf olan tüm keywordleri, ASIN'leri, ürünlerin satışlarını gün gün, hafta hafta, aylık her şeyini takip ediyoruz. Siz zaten onu görebilirsiniz. Oradan keyword araması yaparsanız bak göreceksiniz ki mesela Ocak 2017'de herhangi bamboo pillow keyword'ünün arama hacmi ne kadar olmuş? Oradan anlayabilirsiniz ki hakikaten SellerSprite bunları takip ediyor. Yaklaşık olarak hocam bizim yani yarım milyona yakın kullanıcı var. Bayağı bir bu tabii ki burada Çinliler %70-75'i Çinliler ama son zamanlar yurt dışından da Türkiye'den, Avrupa'dan, başka yerlerden kullananların da sayı arttı. <clears throat> Bunun bir sebebi de siz hocam, çok teşekkürler. Böyle podcast yaparak, SellerSprite'ı tanıtarak büyütmeye çalışıyoruz. Biz daha nasıl yeni satıcılar, yeni kullanıcılar buluruz diye. Size bir daha teşekkür ederim davet için.
Ne demek hocam? Biz teşekkür ederiz. O zaman sıradaki soruma geçeyim. Şimdi bu alanda hani direkt tıpatıp olmasa da benzer yazılımlar da bulunuyor. Çünkü hani size zaten uzun zamandır konuşuyoruz. Yani bu alan hani insanların çokça yatırım yaptığı bir alan. SellerSprite'i diğer yazılımlardan ayıran özellikler nelerdir hocam?
Ben ekran paylaşsam olur mu?
Tabii tabii, çok güzel olur. Zaten size şey de soracaktım. Hani beraber bir ürün araştıralım mı, bakalım mı falan. Bunları da soracaktım zaten. Güzel olur ekran paylaşsanız.
Evet. Tamam, ben ekranımı paylaşıyorum. Şu an benim ekranım geldi mi size?
Şu an geliyor.
Evet, bir de arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın. Ben Çin'de yaşadığım için burada bazen internet yavaş oluyor. Çünkü VPN'le kullanıyoruz.
Hı hı. Geldi hocam, şu an ekranınızı görebiliyoruz.
Tamamdır. Yani SellerSprite'ın tüm başka yazılımlarda olduğu gibi biraz bizim traditional, yani eskiden olan yazılımların hepsi var. Mesela Keyword Research, Product Research, yani Storefront Tracker, bunların hepsi var arkadaşlar. Bir de bizde bazı yazılımlar var ki bu başka hiçbir yazılımda yok. Yani ki private label satıcıları için olan yazılımlarda yok. Bunlar ne? Hatta bunu ben bir tanesini gösterebilirim. Market analiz.
Çok güzel olur.
Ne aratalım hocam? Yani bir tane keyword söylerseniz böyle bakayım. Neye bakayım? İstediğiniz bir şey varsa söyleyin. Ya ben aratayım.
Ya benim hep uğurlu kategorim aynen Home Kitchen'dır. Siz isterseniz istediğinizden devam edin yani.
Home Kitchen'da bambu ne aratalım? Bambu,
Bamboo Cutting Board var mesela.
tamam.
Kesme.
Bamboo Cutting Board diye arattık arkadaşlar.
Hı hı.
Burada görüyorsunuz bir sürü ürün çıkıyor. İlk Amazon Search Page dediğimiz yerde. Buradan Chrome extension'ı çalıştıralım. Bakalım ki hangi ürünler var, kim ne kadar satıyor. Buradan otomatik olarak biz ürünlerin hepsini görüyoruz. Burada satışları, sonra ne zaman listeleme yapmışlar hepsini görüyoruz. Ama burada en önemli şey rapor hazırlayalım. Markette kim ne kadar satıyor yani ki bu tık zaten burada Analyze kısmı var. Analyze'e tıklayınca buraya geliyoruz biz. Burada market yukarıya doğru gidiyor. Private label için bu çok iyi bir gösterici. Yani pazar büyümeye doğru gidiyor. Yani küçülmeye doğru gitmiyor. O yüzden bir yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 4 yıl sonra siz düşüneceksiniz ki evet benim ürünüm büyüyor, daha da büyüyor. Yani küçülen market değil. Bir sonraki burası çok önemli. Bu neden böyle açtı? Bir daha çalıştırayım hocam buradan. Analyze View now diyelim. Bir sonraki kısmı hocam böyle listing concentration. Yani listing concentration'da biz yeni ürünleri görebiliriz.
Hı hı hı.
Burada farklı iki tane farklı renk var. Bir tanesi turuncu rengi, bir tanesi de böyle mor renkte. Mor renkli ürünler arkadaşlar yeni ürünler. Son bir yılda, son 6 ayda, son 3 ayda lansman yapılmış ürünler görüyorsunuz. Burada zaten mouse'u üzerine getirince otomatik olarak lansman zamanını görüyorsunuz. Mesela bu ne zaman lansman yapılmış? 2023. yılın 7. ayında. Bu ne zaman?
Hı hı.
2023'ünün 12. ayında, sonuncu ayında lansman yapılmış. Yani lansman yapılmış ve gelip ilk 25'e girmişler, ilk 16'ya, ilk 18'e, ilk 15'e girmişler. Demek ki bu pazarda tutunabilmişler. Siz de <clears throat> bir şeyleri, bu ürünü yaparsanız, her şeyi doğru yaparsanız, ürün aramadı, fiyattı falan da hepsini doğru yaparsanız sizin de buraya girme şansınız olur. Ya bu toplam olarak gösterici o ki market yeni ürünleri kabul ediyor mu yoksa etmiyor mu? Buna bakmak için yazılım. Bir de pazar dağılımını görebilirsiniz. Mesela bu arkadaş ne kadar satıyor? Monthly Sales'te 2598 hocam, sağ tarafta yukarıda görüyorsunuz. Monthly Sales 598 tane. Monthly Revenue, yani total aylık cirosu 56.091 dolar. Total satışların %3'ünü alıyor bu ve revenue cironun da %2.64'ünü alıyor. Pazar payını görebilirsiniz. Eğer siz bu pazarda ürün satıyorsunuz, diyelim ki hangi ürün diyelim? Bu ürün sizin. Başkalarıyla sizi kendinizi kıyaslarsanız bu burada görebilirsiniz ya. Ben pazarın yüzde kaç, bu ürün buradaydı, neredeydi? Şimdi bu ürün herhalde. Ha, bu pazarın ben %1.79'unu alıyorum. Neden ben az alıyorum? Başkaları çok alıyor. Bunu ki otomatik bir şekilde kıyaslayabilirsiniz. Başka bir yazılımda yok hocam. Bu sadece SellerSprite'da var. Daha sonra bir tane ürün açıp böyle review'larla alakalı bakabiliriz. O ne? Mesela arkadaşlar, siz diyelim ki bu ürünü lansman yapmak istiyorsunuz, bu ürünü satmak istiyorsunuz. Private label satıcılarının ilk işi ne hocam? Gidip review'ları okuyorlar. Yani ki review'lar nasıl, üründe sorunlar ne, nasıl geliştirebiliriz? Ve düşünün ki sizin burada kaç tane rakibiniz var? Burada bazı rakipler var ki bunların 50 bin tane review'su var yani. 50 bin. Bunun review'sunu <clears throat> okumak sizin haftalarınızı, belki 2 haftanızı, 3 haftanızı alır. Bu kadar zaman gitmesin ne yapabilirsiniz? SellerSprite'da Chrome extension var. Bunu çalıştırıyorsunuz. Bunun mantığı ne? Biz buradaki review'ların hepsini buradan alıyoruz. Arka backend'de ChatGPT'ye koyuyoruz. Soruların hepsini analiz ediyoruz ve size rapor hazırlıyoruz. Mesela burada kaç bin tane review vardı? 50.494 tane vardı. Biz bunun analizini yaptık. Şimdi bu açılıyor. Bir dakikanın içinde falan hazır olacak ki sorunlar ne? Mesela review verenlerin %50'si erkek, %50'si hanımefendiler. Nerede kullanmışlar? Bunun hepsini görebilirsiniz bunu. Usage scenario dediğimiz topic, gift olarak hediye vermişler, gündelik kullanmışlar. Meat prep, yani ki etle alakalı bir şey için. Burada customer expectation dediğimiz müşteriler neyi bekliyorlar? Bunu görebilirsiniz arkadaşlar ve onların yüzdesini de görebilirsiniz hatta.
Evet.
Mesela %9'u şey demiş, quality product, yani ürün quality'si iyi, kalitesi çok iyi. Burada negatif side tarafını görebilirsiniz. Yani negatif tarafı ne? Ürünün crack, yani kötü olmuş, çatlamış, kötü kalitede, rot dediğimiz edge, yani kenarları çok kötü, böyle bir yerinizi sizin incitip yapabilir falan, böyle yorumlar yapmışlar. Onun hepsini detaylı şekilde aşağıya doğru giderek görebilirsiniz. Bu sadece SellerSprite'de olan başka bir yazılım hocam. Bir de mesela bu ürünü diyelim ki keywordleri var. Reverse ASIN yapalım ve bu ürünün keywordlerine bakalım. Hatta bunu ben bu ASIN'i şey alayım burada SellerSprite'in içinde açarak daha detaylı size göstereyim arkadaşlar. Burada reverse ASIN'e tıklıyoruz. Reverse ASIN'i açalım. ASIN'i yapıştırdık. Search now diyelim. Burada biz varyasyonları, ürüne gelen trafiği görüyoruz ki %65'i organik olarak geliyor. %40, 49'u, ya bu bazı şeyleri yanlış anlamamak lazım. İki, yüzde bu ürünün kaç tane keyword'ü var? Organik olarak 332 tane keyword'ü var. Reklam olarak 284 tane keyword'ü var. Toplam 508 tane keyword'ü var. Bazı keyword'ler hem organik hem sponsor, yani reklam olarak var. O yüzden bu yüzdeler biraz yanlış görünebilir ama mantığı farklı arkadaşlar. Bunun toplamının 100 yapması gerekmiyor. Bazı keywordler mesela burada zaten Amazon iç sayfasında görüyoruz. Bamboo Cutting Board deyince bu arkadaşlar reklam olarak çıkmış. Arkadaşlar da organik olarak çıkmış. Mesela bu arkadaş hem reklamı var burada görüyorsunuz. 50.494 review'lu hem de organik olarak çıkmış. Yani buradaki yazılım onu gösteriyor. Bazı keywordler hem organik hem de reklamla ve en önemli kısım hocam bizim SellerSprite'da monthly purchases, her bir keyword'ün kaç tane ürün order yapıldığını gösteriyor. Kitchen diye aratıp 2493 tane ürün almışlar. Conversion ratio dediğimiz conversion rate'i 0.46. Ha, bu iyi bir keyword değil ama cutting board for kitchen 4.76, yani 100 tane kişi ürün aratırsa 4 tanesi ürün alıyor demek anlamına geliyor ve biz burada private label satıcıları olarak daha iyi keywordler seçmek zorundayız ki reklama paramız az gitsin, daha çabuk ranklenelim, birinci sayfaya daha hızlı bir şekilde gelelim. Bunu da buradan söyleyeyim arkadaşlar, bu sadece SellerSprite'da var ki bu ürünlerin keyword conversion'ını görebilirsiniz. Böyle başka Ads Insight dediğimiz başka yazılımımız da var hocam SellerSprite'in içinde.
Reklamlara bakabilirsiniz. Ben çok hızlı bir şekilde onu göstereyim. Sadece aynı ASIN'e bakacağız. Bu ürünün kaç tane reklamı olduğuna bakalım. Kaç tane mesela 64 tane reklam campaign, 93 tane de ad groups'u var. Bu ad groups'un hepsini siz buradan görebilirsiniz. Hangi keywordler olmuş, eskiden ne zaman olmuş, bir yıl önce, 2 yıl önce, 5 yıl önce ne zaman markette varsa hatta mesela burada böyle görebilirsiniz. Yani bu ürünün hangi keywordleri olmuş, keywordler nasıl ranklanmış diye. Mesela bunu açarsam siz keywordlerin hepsini göreceksiniz burada. Aa, bu niye çıkmadı? Başka birini açayım. Bu arkadaş çıkmadı neyse ama bu şekilde bunlar hepsi keywordleri gösteriyor. 110 tane keyword olmuş ve onların aratma hacmini hepsini bu şekilde buradan görebilirsiniz. Bunun gibi başka yazılımlar da var arkadaşlar. Sadece ben birkaç tanesini göstermek istedim size. Hocam başka sorunuz var mı? Size döneyim.
Valla çok teşekkür ederiz. Yani gerçekten özellikle review ve hani review tarafı özellikle çok güzel ve hani çok kullanışlı. Çünkü insanların gözünden kaçırdığı taraflardan biri review tarafı. Ve hani SellerSprite'ın özellikle bu yenilikçi tarafı gerçekten çok hoş, çok güzel. O yüzden umarım devamı da gelir.
Teşekkürler.
Peki hani Çin'deki genel e-ticaret süreçlerinin nasıl gittiğiyle alakalı insanlar çok böyle hani şey meraklı. Özellikle pandemi süresinden sonra hani değişmeler neler, şu an bir sıkıntı, bir problem var mı gibi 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 soruları var insanların. Ben de size sorayım istedim yakın olduğunuz için.
Tamam. Yani Çin'de ben Shenzhen'de yaşıyorum arkadaşlar. Shenzhen'de 2020. yılda statistik vardı. 400 binden fazla Amazon satıcısı vardı yani o zaman. Şimdi bilmiyorum o kadar fazla. Ya burada istersen her gün böyle toplantı bulabilirsin. Amazon'la alakalı, e-commerce'le alakalı toplantılar bulup oraya gidebilirsiniz. Hatta burada birkaç tane şey ben söyleyeyim.
Tabii.
Yeni Çinlilerin kendisinin yaptığı ürünleri Çin'den gönderdikleri Temu diye bir web site var. O da çok hızlı bir şekilde büyüyor. Buna geçenler var. Shein var arkadaşlar. Burada ürün satanlar da var. Bayağı büyük satıcılar var ve bunların avantajı o ki direkt stok tutmuyorlar. Çin'den gönderiyorlar otomatik olarak. Ve çok ilginç bir şekilde Shipping date yani ki çattırılma günleri bir hafta falan. Yani average delivery date yani çok mükemmel bir şey.
Muazzam.
Bunu ben başka podcast'ta söylemedim arkadaşlar. Biz genelde insanları Amazon'da tutmaya çalışıyoruz ki başka yere çok kaymasınlar. Ama Kadir Bey'in podcast'ında da söylemiş olarım. Temu, Shein bunlar çok büyük bir şekilde büyüyen bir avantajı ne bunların? Çin'den satıyorlar, stok tutmaya gerek yok. Yani mesela ben private label yapıyorum hocam. Ve private label başka fabrikaların ürünlerini de satıyoruz biz. Bizim Amazon ekibimiz var aynı zamanda. Ya biz ürün alınca diyelim ki bir konteyner ürün alıyoruz, gönderiyoruz onu. Bir konteyner ürünün üretilmesi bir ay sürüyor. Gidip Amazon'a varması 1,5 ay sürüyor, 2,5 ay. O ürünler 3 ay satılıyor. Yani bu bir yarım yıl gidiyor. Ve bizim paramızın hep orada durması gerekiyor.
Evet.
Ama sizin gibi mesela online arbitraj yapınca biraz mesela Temu, Shein böyle yerlerde satınca biraz daha hızlı dönüyor paralar yani ki 6 ay paranın şeyde yatması gerekmiyor. Arkadaşlara onu söyleyebilirim ki mesela bu tarafları da biraz araştırma yapabilirler. Temu, Shein.
Kesinlikle. Bir bakılması gerekiyor yani hani kullanıcılar, izleyiciler de mutlaka gidip bir bakarlar zaten.
Evet hocam.
Genel anlamda peki hani zaten hani ürün araştırma konusunu konuştuk zaten. Beraber ürünle baktık. Beraber hani detaylarına da indik. Peki fiyatlandırma konusunda yani özellikle hani bizim izleyicilerimize özel bir kupon var mıdır diye böyle konunun direkt ortasından sorayım dedim.
Tamam hocam, ben ekranımı bir daha paylaşsam olur mu?
Tabii buyurun buyurun.
SellerStripe'e geliyoruz. Buradan ben ekranımı
Aynen.
gelecek şimdi hocam.
Tamamdır.
Da window.
Ben gelince söyleyeceğim size zaten. Şu an geliyor.
Geldi mi şu an?
Geldi.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu SellerSprite'ın ana ekranı, pricing kısmına geliyoruz. Burada bir şeyi anlatmak istiyorum size. Mesela bu aylık plan 79 dolar. Bir de yıllık var 390, 790, 1290 bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Burada soru ne? Mesela diyelim ki 790 dolarlık planı aldınız bir aylık ama bu 790 dolar yapmıyor. Bakalım. Birincisi arkadaşlar burada 3 artı 1 var. Bunu görüyorsunuz hocam. Siz de görüyorsunuz herhalde.
Evet.
Bu 4 kişi kullanabilir.
Hı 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 hı.
4 kişi kullanınca 790'ı 4'e bölünce hocam bir kişiye kaç dolar düşüyor? 200 falan düşüyor. Doğru mu?
Hı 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 hı.
Hatta bunu size özel olarak TradeWizz 35 indirimi yaparsan, kodunu kullanırsanız arkadaşlar 616 dolara iniyor fiyat.
Süper.
616 dolar. Bu ara sizin de indirim kuponunu söyleyeyim hocam. TradeWizz 35 diye kullanırsanız arkadaşlar %35 indirim alıyorsunuz. Ve fiyat olarak 615 dolar, 616 dolar yapıyor.
Çok iyi.
Ya bu bir daha söyleyeyim. Bu 4 kişilik, yani 4 kişilik olarak 4 kişi olarak alın, 616 dolar ödüyorsunuz ve bir kişiye ne kadar?
Hı hı hı.
150 dolar yapıyor bir yıllık.
Kesinlikle. Ve yıllık paket ve hani gerçekten çok fazla özelliği olan bir yazılım.
Evet. Onu da göster, hızlıca göster. 150 dolar yapıyor arkadaşlar ve bunu da aylığa bölerseniz 12 dolar falan yapıyor. Yani bir yılda ayda 12 dolar ödemekle SellerSprite'ı bir yıl kullanabilirsiniz.
Aynen.
Zaten bu sizin iki tane ürün satarsanız 12 dolar profit yapmış olursunuz herhalde yani.
Kesinlikle.
O kadar yani maliyeti uygun diye düşünüyorum.
<chuckles>
Arkadaşlara da tavsiye ederiz. Sizin indirim kuponunu kullanıp alsınlar.
Tamamdır.
Bizim bedava yazılımlar da var. Listing Builder yapabilirsiniz, Google Trend kullanabilirsiniz, Keepan'ı kullanabilirsiniz otomatik olarak SellerSprite.
Hı hı.
Yani bunun hepsi bunlar bedava arkadaşlar. Bu yazılımları neredeydi? Free Tools kısmından bunların hepsini buradan bulabilirsiniz ve bedavaya da kullanabilirsiniz diye göstermiş oldum size hocam. Yeni size sözü size bırakalım.
Çok güzel gerçekten. Fiyat anlamında çok uygun yani bence. Yani biraz önce hani hep konuştuğumuz bir şey yani bence yapılması gereken bir yatırım alanı bu. Son olarak ben size hani genel hem Amazon satıcılarına, online arbitraj satıcılarına varsa önerileriniz, işte hani söylemek istedikleriniz varsa onu alalım. Ondan sonrasında yavaştan kapanışa doğru geçelim.
Evet, tamamdır. Hocam benim yaptığım genelde çok up to date kalmak, yani yenilikçi olarak kalmak. Markette yeni neler baş veriyor, yeni trendleri izlemek, yeni bir, yani biraz eskide kalırsanız, biraz yenilenme yapmazsanız çok zor yani. Çünkü herkes veriye ulaşıyor, herkes böyle ellerinde yazılım var, herkesin elinde data var ve çabuk onların elinde. Düşünün ki ben Antalya'dan İstanbul'a gitmek istiyorum. Ben uçakla gidiyorum. Başka birisi yürüyerek gidiyor. Ya başka birisi
Evet.
Arabayla gidiyor. Hangisi daha hızlı varır? Tabii ki uçakla giden. Onun için böyle yazılımlar, TradeWizz, SellerStripe size çok kolaylık sağlıyor arkadaşlar. Bu datanın hepsini size sunuyor yani çok bariz bir şekilde bunu kullanın. Böyle bunları kullanarak karar vermeniz gerekiyor ve bu yazılımları kullanarak yeni ürünleri bulup yeni trendleri takip edip yenilikçi olarak kalırsanız tabii ki markette siz de iyi bir profit yaparsanız işleriniz daha iyi gider diye düşünüyorum. Benim fikrim bunlar.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten benim de sonuna kadar katıldığım cümleler, sonuna kadar katıldığım kelimeler. Genel anlamda hani podcast'imiz buraya kadardı. Hani dinleyen herkese çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda SellerStripe'ın YouTube kanalının da linkini bırakacağım aşağı. Oradan da hani TradeWizz'le alakalı sorularınız varsa TradeWizz'le alakalı bir bölümümüz daha var o tarafta. O taraftan onu da izleyebilirsiniz. Bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hem SellerStripe TR hem de TradeWizz, OBK TradeWizz Instagram'dan özellikle dilediğiniz gibi sorularınızı sorabilirsiniz. Dilediğiniz gibi biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bu bölümlük bu kadar oldu.
Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağ olun.